Gideceğiz değerli izleyenler. İki yıldır kapıda vize uygulamasıyla Türk turistlerin de oldukça rağbet gösterdiği Yunan adalarında şimdi de doktor ve hemşire yetersizliği baş gösterdi. Atina'ya uzanıyoruz. Hakan Turpçu bizleri bekliyor. Hemen yaşanan bu gelişmenin ayrıntılarını Hakan Turpçu'dan dinleyelim.
Evet, eğer tatil için Yunan adalarına gidiyorsanız sakın hastalanmayın, yoksa ortada kalırsınız. Bu cümleler bize ait değil. Bu başlık Yunan gazetesi Efimerida Ton Sintakton'a ait. İki yıldır kapıda vize uygulamasıyla birlikte Yunan adalarına Türk turistlerin talebi bir hayli arttı biliyorsunuz. Kapıda vize uygulamasıyla on iki adaya gidilebiliyor. Ama Ege'deki Yunan adalarına tüm dünya çapında talep oldukça fazla. Ağustos ayının da gelmesiyle birlikte Yunan halkının da adalara, adalardaki yazlıklara taşındıklarını da e, ekleyelim büyük resme. Ancak adalarda her yıl yaşanan sağlık krizi bu yaz artık iyice baş edilemez duruma geldi. Ee, Yunan basınından Efimerida Ton Sintakton gazetesinin yaptığı habere göre Yunan adalarında sağlık krizi artık had safhada. Doktor ve hemşire açığı artık hem ada sakinlerinin hem de adaya gelen turistlerin hayatlarını tehlikeye atacak boyutta. Açığı kapatmak için bazen adada bulunan emel, emekli doktorlardan da medet umulduğu yazılıyor. Kamu hastanelerinde altı bin beş yüz e, doktor kadrosu ve yirmi bin hemşire kadrosu açığı olduğu açıklandı geçtiğimiz günlerde. Yunan adalarında çalışan doktorlara ekstra kira ve barınma yardımı da yapılıyor. Ancak e, bu zamlı maaşlara rağmen adalarda sağlık personeli durmuyor, e, kaçıyor. Aslında adalardaki tüm evler kısa süreli kiraya verildiği için bu çeşitli online e, çevrimiçi aplikasyonlar üzerinden sağlık personeli e, kalacak ev bulamıyor adalarda. Adadaki ev sahipleri de evlerini doktora, hemşireye kiraya vermek yerine gündelik turistlere yüksek fiyatlarla kiraya vermeyi tercih ediyor. Durum böyle olunca da Santorini gibi, Mikonos gibi ikonik adalarda değil sadece tüm Yunan adalarında bir doktorun kendine ev bulabilmesi artık imkansız hale gelmiş durumda. Geçtiğimiz dönemde hastane bahçesinde çadır kuran doktorlar bile oldu. Bunun görüntüleri Yunan basınına yansıdı. Efimerida Ton Sintakton gazetesinin e, ada ada sağlık krizinin bilançosunu çıkardığını söyleyelim. Liste epey uzun ama biz de şimdi bu e, sağlık krizi listesinden e, belli başlı maddelerden örnekler verelim isterseniz. Rodos Adası'ndan başlayalım. Rodos Adası'ndaki doktorlar başka adalara, başka yere, yerlere gittikleri için e, adadaki acil serviste şu an uzman doktor bulunmuyor. Samos Adası'ndaki hastanede patoloji bölümüne trajik bir durum, bir adli tıp doktoru bakmak zorunda kalmış.
Siros Adası'na geçecek olursak, Siros Adası'nda acil serviste dört doktor kadrosunun dördü de şu an boş ve kırk hemşire eksiğinin olduğu açıklandı. Lefkada'ya gidecek olursak, Lefkada'da çocuk kliniği bazı günler doktorsuz kalıyor. Çünkü e, nöbet çizelgesine göre bazı günler maalesef boş geçmek zorunda kalıyor. Burada Allah korusun çocuğunuzun başına bir şey gelirse o gün çocuk kliniğinde doktor bulunamama ihtimali yüksek. Korfu'ya geçecek olursak her kırk hastaya bir hemşire düştüğünü açıkladı Yunan basını. Evet, liste epey uzun. Kalem kalem bütün adaları sıralamışlar. Yunan basını da bu konuda artık bir önlem alınmasını istiyor. Dünyanın her tarafından gelen binlerce turistin sağlık konusunda sahipsiz bırakıldığı konusunda eleştiriler var Yunan basınında da. Evet, toparlamak gerekirse yayının başında da söylediğimiz gibi bu yaz tatil için Yunan adalarına gidecekseniz sakın hastalanmayın. Yanınıza ilaçlarınızı alın da gidin, yoksa ortada kalırsınız. Bunu biz değil, Yunan basınının kendisi söylüyor diyelim ve Yunanistan'ın başkenti Atina'dan bugünlük sözü size devredelim.
Hakan Turpçu Yunan adalarındaki sağlık personeli krizini bizlerle paylaştı. Ayrıntılı olarak biz